Anlamda galibiyet serisi de bugün itibariyle son bulmuş oldu Galatasaray adına. İkinci yarıda çok fazla pozisyon var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, açıkçası iyi oynadığı oyunları devam ettirsin diye fazla da rotasyon yapmadım ama demek ki yapmak lazımmış. Ee, hiç alakası yokken ikiye bir gol yedik. Ki iyi başlamıştık maçı. Arkasından bir gol daha yedik maalesef. Hiç aklımızda olmayan şeyler bunlar ama futbolun içinde olan şeyler. Ee, bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bir defa mücadelesinden dolayı Alanyaspor'u kutluyorum. Başarılar diliyorum. Ama kırk ikinci dakikada, kırk iki nokta on saniyede Emre'nin ayağına bir basma pozisyonu var. Ayağının üstüne. Şimdi burada VAR'a dahi gitmiyor. VAR'daki Halis Özkahya çağırmıyor. E bunlar bir maç, biraz daha dikkatli olmak lazım. Bize de yapılacaksa onu da ver, ötekini de ver ama bir o pozisyona bir bakmak lazım. Bizim tabii Emre feryadı figan yatsa belki verebilir. İlk yarıyı böyle kapattıktan sonra ikinci yarı ben hep şunu söylüyorum. Mağlup da olsanız helal olsun dedirecek bir oyun çok önemli bizim için. İkinci yarı bunu ee, gösterdiğimiz inancını taşıyorum. Ee, hakikaten golün erken bulunması halinde başka yerlere gelebilirdi maç. Ee, o direk, bu direk veya atamadığımız, kalecinin kurtardığı, hiç pozisyona sokmadan ikinci yarı penaltıyla başlıyorsunuz üç sıfır. Bu üç sıfırın altından kalkmak çok kolay değil. Bütün bunları düşündüğümüzde e, lige sarılacağız. E, üzgünüm tabii. Yani bu avantajımızı kullanmalıydık. Maalesef kötü goller yedik. Dediğim gibi iki bir devreye girmek başka bir şeydi. Ama e, Emre'yi de atan bu arkadaşımız arkadan net olmamasına rağmen ondan sonra öyle pozisyonlar çok gördük. Kırmızılar hiç kullanılmadı. Ee, Antalya maçıydı galiba. Yine Abdülkadir Bitigen. Ee, onun için ondan bir de var neden çağırmaz bilmiyorum. dokuz dakikalar, on dakikalar, on bir dakikalar oynarken biz beş dakikada bitiriyoruz on oyuncu değiştirip. Yani herhangi bir şeyi ona bağlamak istemiyorum ama onu gördüğümüz zaman biz zaten bu duruma geliyoruz yani.
Ee, ama ikinci yarıdaki oyun biraz herhalde Galatasaraylıların e, Galatasaraylılara su serpmiştir, öyle diyelim gönlüne. Ee, oradan devam etmemiz lazım. Bu kadar da tabii hata yapmamamız lazım.
Hocam bugün Gedson Fernandes ilk kez oynadı. Muhammed üçüncü maçında üçüncü golünü atıyor ve Galatasaray'ın son sekiz golünün yedisi yeni transferlerden geldi. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem Fernandes özelinde hem de yeni transferler özelinde.
Ee, Fernandes tabii ki iyi bir futbolcu ama daha fit olması lazım. İhtiyacı var. Ee, antrenmana ve fizik kalitesinin yükselmesine ihtiyacı var. Ondan sonra tabii ki zaten yerini alacaktır ve oynayacaktır. Ee, ama dediğim gibi daha eksiği var. Muhammed gol atmaya devam ediyor. Başka goller de atabilirdi. Pozisyona da giriyor. Daha da girecek, atacak inşallah. Ee, daha çok genç, öğreneceği de çok şey var. Ee, her geçen gün üstüne koyacağını düşünüyorum. Ee, tabii kimin attığı çok önemli değil. Yeter ki Galatasaray kazansın. Ama santrforunuzun özellikle gol için aldığınız oyuncuların atması bizi tabii ayrıca sevindiriyor tabii ki.
Hocam.